Kafasının üstüne geçir, dengesini boz. Şimdi o kolun meşgulde olması benim için çok önemli. Benim için çok önemli o kolun meşgule düşmesi. Neden? Yapacağım teknikle çok uyuşmuyor. Onun o kolunu hep meşgulde bırakmam lazım. Aa, bu çok iyi. Oh, çok harika bir pozisyon. Eli alttan al. Sakin. Ne dedik dersin başında? Kuzushi. Kuzushi. Hep denge, hep denge, hep denge. Diğer bir giriş. Kafasının üstüne dirseği geçireceğiz. Kuzushi dengesini bozduk. O kol meşgulde. Burada eli değiştirmemiz çok kolay. Atemi, karşı, sanki, sanki. Bir de burada e, genelde yaptığımız bir hata var. Bunu sökmeye çalışıyoruz. Eli sökmeye çalışıyoruz. Burada kerpeten gibi eli olanlar var vallahi. Çıkartamazsın o eli. Dolayısıyla burada o eli çıkartmaya çalışmak yerine altına girip direkt dirseğe doğru itmeye çalışmak. O zaman şu baş parmağına deneyin, göreceksiniz. Baş parmağına ciddi bir yük biniyor. <laughs> Şu andaki gibi. Kurtarmaya çalışmak yerine sadece altına inip aşağıdan yukarıya giriş yapıyor. Bakın parmak ne pozisyonu. Kuzushi çok güzel, kalkamaz. Eğer böyleyse kalkar. Change, Atemi. Daha sonra biraz daha farklı girişlerimiz var bu işte. Direkt giriş. Bir de kalkarsa sankyo, kalkmazsa ikkyo. Sankyo'yu bu şekilde de bitirebiliriz. Teşekkür ederim. Hadi.